Evet, hoş geldiniz. Bugün korku serimize devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hız kesmeden oturaklı sandalyemize oturuyor ve düğmelere basıyoruz. Tuşları olan bir oyun oynuyoruz. Yürüme yok, relaxsız yani. Ya sol tık ya sağ tık. Ne oluyor? Ne oluyor? Geyik kafası. Bana bakıyor. <laughs> Tamam tamam. Beyler video atamadım bu arada. Arkada yıldırım çaktı. O yıldırım bir daha çak. Bırakın beni. Bırakın beni. Beni duyuyor musun? Kim oldum abi hatırlıyor musun? Muhtemelen hatırlamıyorsun. Dinle. Lafı uzatmayalım. Nasıl çıkacağını biliyorum. Yapman gereken tek şey doğru düğmelere basmak. Vay ama. <laughs> Şunu akılda tut. Oda garip görünüyorsa kırmızı, normal görünüyorsa yeşil düğmeye bas. Anladın mı? Oğlum ben... Aa, sol shift tuşları görüntüle. Sol shift. Abi şu an bir şey yok. O neydi? Ben bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Televizyon duvarlarının kaybolmuş gibi görünüyor. Fazla bariz. Bu fazla bariz ne lan? Farenin sol tuşu. Yeşil düğmeye ne zaman basılır? Odada herhangi bir, bir değişiklik görünmüyorsa bir haline, halisine ali ali anasını avradını şöyle kelimeler koymayın ya. Anladınız işte <laughs> biliyoruz. Ama sonra kaybolduğu oda normal görünüyor. Tamam. Oda her zaman gibi görünmüyor. Kaybolmayan bir şey var işte. Anladınız. Oda hayal gücünle oynayabilir ve gördüğün her şey tehlikeli olmayabilir. Halisine anasını satayım, şu kelimeyi kaç kere de kullan. Denetlemek için sağ tıkı kullan. Bazıları kaybolacak, diğerleri kalacak. Evet beyler. Yani oyun bize şunu diyor, sıçtın diyor.
Allah Allah.
Bu oyuna girmeyecek diyor. Odadan çıkmak için doğru düğmeye art arda dokuz kez basmalısın. Doğru cevap sayıcı kapanın kapı kapı oğlum kapı değil lan, kapının üstünde üstünde iyi şanslar. Sıfır mı? E ben az önce bastım. Abi bak ben bir şey görmüyorum hocam. Bir dakika. Bir dakika, televizyon. Niye oldu öyle konuşamam. Beyler bence bir şey yok. Bak şu sesler niye geliyor bilmiyorum ama. Bak az önce burada canavar bekliyordu beni. Bir şeyden emin değilsen gözlerini kapa. Bu sana cevapları verebilir.
Bir dakika lan, çerçeve o kadar büyük müydü? Allah Allah. Hatırlamıyorum. Çok uzun tutarsan diyor gözlerini açık kapalı, ananı satayım onu da söyleme. Kapalı çok tutarsan diyor bazı şeyler yaşayabilirsin diyor. <laughs> Tamam, bir daha yapmayacağım. <laughs> Denemek için yaptım. Bak şu tablo bu kadar büyük müydü? Beyler, bir şey var mı lan? Vallahi bir şey yok. Bak öncelikle bak, koltuk burada burada tablonun uzunluğu şey gibi, telefonun uzunluğu gibi <laughs> ne alakaysa. Bilgisayar var, iki tane tahta yerde, şu şurada, bu burada, o bir tane sandalye düşmüş, bebek sıfatını tükürdüm, burada ateş yanıyor. Telefon, boynuz, ay keçi, geyik mi neyse işte. Kıyafet, kapı, televizyon, koltuk düşmüş şurada. Abi gördüm. Bir dakika dur. Gitmiyor. İki. Çok sık gizli saklanıyorlar. Ananı avradını. Abi kalbim dayanmaz bak. Bir şey yok, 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 bir şey. Abi beyler bir şey yok. Sizce bir şey var mı? Aa, ben bir şey göremiyorum. Bak en son şuradaydı bebeğin kafası. Kenarlara saklanabiliyor. Şurada tablo var mıydı? Ya bu o kadar küçük detaylardaysa nane yeriz. O yüzden yeşil. Hayır. Hayır. Ya m- abi mouse'a basıyorum uçuyor ya. Tabii sıfır olur ya. Ya bak, ben yeşile basacaktım. Bu mouse niye uçuyor burada? D P I, D P I'yi ne düşürsem kamera hassasiyeti gidecek. Çok uçuyor ya. Bak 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 bak. Uçuyor.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Morty'nin olduğu zamanlar kırmızı düğmeye basmalısın dedi. Morty kedi herhalde. Evet, doğru geldik. Şimşek kırmızı mı çaktı?
Abi şimşek kırmızı çakar mı? Bence hayır. Doğru. Sen ne duydun mu neyi? Sanmam. Bu yüzden bu kadar sakinsin. Ne lan? Bak, beni bağlamışsınız bir sandalyeye. Gelen birisi gelip beni sikse <laughs> hiç kimse bir şey yapamayacak. Yardım edemeyecek. Beni buradan çıkarın abi. Beni buradan çıkarın. Beyler çok kus- kusura bakmayın. Oyunun sesini gene açmayı unutmuşum. Hay anasını satayım şu mantığı, sinir oluyorum ya. Çok mantıksız bir şey ya. Kaç dakika? on dakika. Ben oraları kırparım zaten. Arkaya korkunç bir ses koyarım. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Şimdi oyunun sesi açık artık. Unutmuşum gene ya. Anasını satayım ya. Şimdi tamam beyler, devam ediyoruz. Zaten biliyorsunuz olayı. Benim sesim geliyordu zaten.
Yok ya.
Temiz gibi. Bak şu olaya niye giriyor bu televizyon? Aa, bir şey yok beyler. Öyle gelinir mi lan? Of, ah. Kalbim gitti lan. Adam. Oh. Caps Lock'ı açmış. Elini kolunu geri git lan. Abi ben niye böyle şeyler yaşıyorum? Normal geçiremeyecek miyiz? Tamam. Kırmızı. Kedi varken kırmızıya basıyoruz. Evet doğru. Şimdi daha çok pis biliyor musun?
You know, sometimes I feel sorry it's you.
Bazen bunun sen olman bana üzücü oluyor.
We could have been friends.
Arkasına arkadaş olabilirdik.
Like Jeff.
Benimle Jeff gibi. Şimdi hata yaparsam sıfırdan başlayacağım. Oğlum nasıl bir herifsin sen? Her yerden bu çıkıyor ya. Tam düzeldi. Hatta gözümü açıp kapatıyorum. Şimşek beyaz akıyor. Beyaz akıyor. Evet, altı.
Sounds won't hurt you.
Sıfır mı?
At least, not physically.
Oğlum bir şey yoktu. Bir şey yoktu. Hay anasını satayım.
Manyak karı. <laughs> Kedi. Kedi var. Kırmızıya bas. İkideyiz.
You know, in a way I'm also tied to the chair.
Biliyor musun? Bir bakıma ben de sandalyeye bağlıyım.
We're not so different after all.
O kadar da farklı değiliz. Ya bu adam bizimle niye şey yapıyor ya? Abi bir şey yok. Gözlerimi açıp kapatıyorum, yok. Aa. Her şey yerli yerinde. Vallahi manyak bunlar ya. Sesten korktum ya. Tamam bir şey yok. O adam geldi gitti. Halüsinasyon gitti yani. Bak sıfır olma. Kapı nerede? üç, tamam doğru. Burada olman sadece senin suçun değil.
It's not only your fault that you're here.
Ay bu ne boş konu.
In a way, it's mine too.
O konserve var mıydı beyler?
In every way, if I'm being honest.
Beyler o konserve var mıydı hatırlamıyorum. O da renkli bir şey yoktu sanki. Abi gel de çöz olayı ya. Konserve var mıydı yok muydu? Abi şu... Vallahi hatırlamıyorum. Ne yapacağız? Abi ben kırmızıya basıyorum. Ne oluyor? Ne oluyor? Bastım. Varmış. Ablamız boş yaptı. Devam ki. Bakmaya gerek yok bir şeye. Aynen. Konserve var beyler bu arada. Aklımıza sokayım. Geldik geldik sonunda böyle şey yaptık yani. Vallahi <laughs> psikopat oğlum bunlar. Vallahi psikopat. Kafayı yiyeceğim şimdi. Tamam devam ki. <laughs> Manyak ya. Deli deli hareketler. Sıfır mı? Ne vardı lan? Ne vardı oğlum? Abi bak ben oyunları bitiremiyorum böyle. Böyle dikkat dik şey olmayacak. Yok abi hiçbir şey. Ben hiçbir şey görmedim.
You want to know what scared me the
Ablam sen... Bu lavuk kim abi? <laughs> Manyak mıdır nedir ya? Bence canavar göndersin bana sürekli. Canavar geldi mi anlıyorum neyin ne olmadığını. Aa bak mesela şimdi şunlar var mıydı hatırlamıyorum. Çok nesne var oğlum odada. Allah'ım ben bunu var ya. Bak bir şey yok. Vallahi bir şey yok ya. Bak yeşile basacağım abi, yok bir şey yok. Ya. Lütfen. Lütfen.
Mike, if you will see the tall woman, don't upset her.
Onu huzursuz etme mi?
She doesn't like when things don't go her way.
Bunu dediğine göre o mu gelecek şimdi? Abi bir şey yok yok. Abi vallahi ben görmüyorum ya. Kör müyüm ben? Ya. Abi ilk başta ne güzel ilerliyorduk, tamam mı? Benim far böyle böyle oynadığı için. Tamam lan. Aa kulağım gitti. Tamam, iki tahta orada vardı. Bu burada, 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 bu burada. Televizyonunda o burada, o burada, o burada, o burada, o burada, o burada. Kur'an'ıma hiçbir şey. <laughs> Bence bu kadardı bu bölüm. Sanmıyorum daha. İkideyiz. Çok mu zor? Gitti. Ya da gitmedim. Başka yere mi gitti? Abi çok dikkatli bakmak gerekiyor. <laughs> Ya manyağın anladın nasıl kodladıklarını. Sadece gelip korkutuyor gidiyor. Kadın sadece gitmiyor. Tamam, hepsi gitti. Ya bir şey çıkarsa şimdi anam acı küfür ederim ya. Kaçtayım? İkideyim bak.
Subhanallah üç. Ben mi yanlış mı diyorum o sesi? Telefondan. Yok oğlum, oyundan geliyor. Ya bu normal değil hocam. Şimdi buna dersen anomali değil diye seni bu evini bulurum. Oh. Abi canavar çıksın, canavar. Kesin kesin olsun. Ne oluyor? Ne oluyor? Shift'e basınca mı gelecek? Tamam, televizyon. Tamam. Tamam. Gitmeyeceğim mi? Vurma artık. Oh beşti. La bu ne dur? Lan bu Sünger Bob'taki şey değil mi lan? Ya buna ben nasıl korkayım? Bir daha yapıyor mu? <laughs> Abi ağlıyor ya. Bak korkutacak beni. Seni çıkışta götüreceğim.
I will guide you to the exit.
Nasıl götüreceksin? Yardım et.
I...
Yardım et.
I'm doing this for the first time, but I believe we can make it.
Ben bunu ilk kez yapıyorum. Başarılı olacağım. Kedi var. Kedi bana yardım ediyor. Kedi nerede varsa çarpı. Çarpı. Hadi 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 hadi. Ne oldu? Ben kapattım. Bazen burada bir kadının hayaletini görebilirsin.
Sometimes you might see the ghost of a woman in here.
Çok şey gördüm.
She might look normal, but don't let her fool you.
Bir sus lan. Birisi kıkırdadı. Yaptı. Ha, sandalye miydi o? Dikkatlice bakmamız lazım. Kadın kafasını, gözünü, bacağını falan bir yerden çıkartmış olabilir. Şimdi gel bakalım asıl soruya. Sigara dumanı oradan çıkıyor muydu? Ya abi bilmiyorum. Dikkat etmediğim şeyler sonradan gözüme çarpıyor. Bence çıkıyordu beyler. Ben bir şey mi görüyorum? Yoksa görüyor gibi mi oluyorum? Yoksa ben mi deliriyorum? Yoksa bunlar kim? Kedi yok. Abi bak beni paranoyaklaştırma bak. Bak basacağım. Ama bazen abi rol yapıyor olabilir. Bazen kadının kafası kadın çıkabilir dedi. Abi lütfen. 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 sekiz. sekiz. Beyler ışıklar yanmıyordu şimdi. Hocam. Hocam. Şimdi bu paranoya. Işıklar yanmıyordu.
Buna normal bir şey de. Sahne değişti. dokuzdayız. Ne oluyor? Ne oluyor? Eller açıldı. Ellere bak, sanki çok oynaştık orada. Aman tanrım. Ne oluyor? Chat ne diyor bu? Korktum salak. Aa, bizim ağzımız bant. Bir dakika, dokuzuncu oda son oda olması lazım. Abi ben bu oyunda yürüyeceğimi hiç tahmin etmedim. Çıkıyor muyum şimdi?
The hell?
Bu da ne böyle? Sen ciddi olamazsın. Başından beri kedi mi konuşuyordu benimle? Oğlum tamam ya, ben niye kedi sesi çıkartıyorum? Gözümü kapatabiliyorum. Özgürlük mü yoksa? Oğlum nasıl özgürlük? Kapkara... Ee evet, bizi burada izleyen Jeff. Ananı avradını. Şimdi kontrol eden biz olduk, konuşan. Şimdi ise Jeff. Yani köpek geldiği zaman kırmızı basacak belki de. Abi hikaye çok iyi.
Oh God. It's
Ha, bu ben miyim?
me.
Ben anlamadım. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kısa ama güzeldi. Mantık güzel. İki tuş ver abi. Basıyorsun basıyorsun. Bir ona bir buna. Öyle beyler. O zaman kendinize iyi bakıyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Bye bye amigo.